Taksi! Ben alayım çantayı. İyi günler. İyi günler. Nereye efendim?
Havaalanı.
Tabii.
Ama bu trafikte nasıl yetişiriz bilmiyorum.
Merak etmeyin. Bakın. Üç farklı güzergahtan götürebilirim sizi. A, B, C. Ben C'yi tavsiye ederim.
Ha, öyle mi?
En az 20 dakika kazanırız.
Olur, kaptan sizsiniz. Akşamki maç ne oldu biliyor musunuz?
Beraber efendim. Değişik yorumlarını okumak isterseniz buyurun.
Hay Allah, nasıl yetişeceğiz bilmiyorum.
Hiç telaşlanmayın. Şimdi havaalanını ararız. Yolculuk ne tarafa?
Frankfurt.
Alo, Frankfurt uçağında gecikme var mıydı? Teşekkür ederim. Zaten uçağınız yarım saat rötarlı kalkacakmış.
Öyle mi?
İsterseniz check-in de yaptırayım. Pencere mi koridor mu?
Pencere kenarı lütfen.
Alo? Ne tür müzik seversiniz?
Ben mi klasik, neden?
Buyurun. Başka bir arzunuz?
Evet, bir kahve lütfen.